La Liga'da on yedinci hafta Villarreal Levante maçıyla başlıyor. Levante hata. Roger Martin'in şutundan sonuç gelmedi. Villarreal etkili geldi ve top ağlarda. Fernando Niño'nun golü. bir sıfır önde Villarreal. Levante beraberlik arıyor. Sonun ortaya çevirdiği top Dani Gomez atamıyor. Görüntüler ikinci yarıdan. Moreno ceza alanında, Moreno iki sıfır. Levante yükleniyor. Radoya yaptı ortayı. Kafa vuruşu top ağlarda. Sergio Leon'un golü, fark bire indi. Kalan bölümde başka gol olmuyor. Villarreal iki bir kazanıyor. Endülüs derbisindeyiz. Real Betis Sevilla maçındayız. Real Betis hata, şık hareketler. Ceza alanı, gol pozisyonu, Nabil Fekir topu dışarı attı. Sevilla yükleniyor. Betis savunması topu uzaklaştıramadı. Ceza alanı, topun gelişine yerden mükemmel vuruyor Suso. kırk sekizde bir sıfır önde Sevilla. Betis beraberlik arıyor. Ceza alanındaki müdahale, karar penaltı. Canales topun başında. Canales topu ağlara yolluyor. Bir birlik eşitlik var derbide. Nabil Fekir'le galibiyet golünü arıyor Real Betis. Karar yine penaltı. Fekir topun başında. Fekir penaltıyı atamıyor. Devamında da top dışarıda. Bir birlik beraberlikle tamamlanıyor maç. Getafe Valladolid maçındayız. Valladolid hata. Orta ceza alanı, savunma uzaklaştıramadı top ağlarda. Weissman'ın golü, bir sıfır önde Valladolid. İkinci golü arıyor Valladolid. Ceza alanının orta, gol pozisyonu, kaleci kurtardı. Tek golle kazanıyor Valladolid. Real Madrid Celta Vigo'yu konuk ediyor.
Celta Vigo hata, savunma arkası. Aspas'ın vuruşu. Son anda savunma çıkardı topu. Real Madrid geliyor bu kez. Ceza alanı Asensio yaptı ortayı, kafa ve gol. Lucas Vazquez topu ağlara yolladı. altıncı dakika Real Madrid bir sıfır önde. Serbest vuruş kullandı Real Madrid. Varane kafayla dokundu. Savunma uzaklaştıramadı. Bu şuttan sonuç alamıyor Real Madrid. Yine geliyor ev sahibi takım. Vazquez bıraktı. Asensio ve ikinci gol. elli üçüncü dakika Real Madrid rahatlıyor. Asensio'nun golüyle. Modric'in pası, Toni Kroos yerden yuvarladı. Karim Benzema top dışarıda. iki sıfır kazanıyor Real Madrid. Atletik Bilbao Elche'yi konuk ediyor. Iñaki Williams'a geliyor Bilbao. Williams yerden bıraktı. Ceza alanına orta ve top ağlarda. Muniain topu ağlara yolladı. Kaptanın golü. bir sıfır önde Bilbao. İkinci gol arayışları Atletik Bilbao'da Iñaki Williams ceza alanında şutu top direkten dönüyor. Elche beraberlik arıyor bu kez. Aşırtma vuruş, kaleye giden top De Marcos gole izin vermedi. Tek golle kazanıyor Bilbao. Alaves Atletico Madrid'i ağırlıyor. Orta alanda top kaybı. Luis Suarez topu aldı. Suarez pasını bıraktı. Llorente topla gitti. Llorente, Llorente ve top ağlarda. Marcos Llorente kırk birinci dakika bir sıfır önde Atletico Madrid. Yine geliyor Atletico. Carrasco'nun yerden pası. Suarez top dışarıda. Serbest vuruş kazandı Atletico Madrid. Lemar'ın şutu. Kaleci kurtarıyor. Alaves beraberlik arıyor. Kafa vuruşu müthiş uzandı. Oblak gole izin vermedi. Alaves yükleniyor. Joselu yerden çevirdi. Bir vuruş top ağlarda. Felipe topu kendi alanına yolladı. Bir birlik beraberlik var. Dakika seksen dört. Atletico maçın son anlarında yükleniyor. Felix ceza alanı ortaya çevirdi ve gol. Suarez atıyor. Atletico duraklama dakikalarında bulduğu golle kazanıyor.
Eibar Granada maçındayız. Eibar hata, orta ceza alanı ön direkte vuruş. Sonuç alamadı Kike Garcia ile Eibar. Garcia yerde kaldı, karar penaltı. Penaltı vuruşunda kaleci başarılı, dönen top ağlara gidiyor. Bryan Gil topu ağlara yolladı. elli beşinci dakika, bir sıfır önde Eibar. Granada beraberlik arıyor. Ceza alanında şut. Kaleciden döndü top. Eibar yükleniyor. Yerden şut, ikinci gol. Bryan Gil yine sahnede. yetmiş altıda fark ikiye çıktı. Maçı da iki sıfır kazandı Eibar. Real Sociedad Osasuna maçındayız. Willian Jose. Baskı var. Sert vuruş top ağlarda. Büyük hata Real Sociedad savunmasında. Kayeri golü atıyor. Sociedad beraberlik arıyor. Oyarzabal bıraktı. Orta ceza alanı. Arka direkte bir şut top ağlarda. Barrenetxea topu ağlara yolladı. Maçta bir birlik beraberlik var. Sociedad yükleniyor. Portu topu aldı. Portu kaleye doğru giden top. Sonuç gelmiyor. bir birle tamamlanıyor maç. Huesca Barcelona maçındayız. Messi sakatlıktan kurtuldu. on birde başlıyor maça. Barcelona atağı. Jordi Alba çevirdi. Arka direkte bir vuruş. Kaleci gole izin vermiyor. Jordi Alba, Dembele. Dembele yaptı ortayı. Kafa vuruşu, top dışarıda. Pedri atamıyor. Barcelona yükleniyor. Messi yaptı ortayı. Bir vuruş. De Jong ve gol. De Jong'un golü. Barcelona bir sıfır önde. Messi serbest vuruşu kullanıyor. Son anda kaleci. Köşe vuruşu kullandı Barcelona. Ön direkte bir şut. İki hamlede yine kaleci topun sahibi. Messi bıraktı. Pedri'den yine aldı. Messi çaprazdan şutu atamıyor. Tek golle kazanıyor Barcelona. Valencia Cadiz maçındayız. Cadiz hata. Savunma uzaklaştıramadı. Sert şut, top dışarıda.
Valencia geliyor bu kez. Orta ceza alanı, kafa, sonuç gelmiyor. Maxi Gomez atamadı. Daniel Vassa geliyor. Valencia, Vas bıraktı. Ceza alanı dışından şut. Yine sonuç gelmiyor. Çerişev şutu çeken oyuncu. Cadiz ata. Orta geldi. Ceza alanı. Boşta kalan top. Domenech çıkartamıyor. Cadiz'in golü Lozano'dan. elli dokuzda bir sıfır önde Cadiz. Valencia beraberlik arıyor. Orta geldi. Arka alanda bir kafa ve gol. Beraberlik golü Maxi Gomez'den. bir bir eşitlikle tamamlanıyor maç.